Merhaba sevgili dostlarım, merhaba sevgili okurlarım. Bu hafta sizlerle Murano Adası'nı konuşacağız. Evet, şimdi Venedik'ten Murano Adası'na, cam işçiliğiyle dünyaca ünlü Murano Adası'na gideceğim. Ve orada neler olmuş geçmişte, şimdi nasıl onları anlatacağım size. Zamanında anneler kız çeyizi almak için Murano Adası'na giderlerdi. Ya da en güzel cam işçiliğini e, görebilmek için yine bu adaya gidilirdi. Bakalım hala durumlar aynı mı? Bol bol anlatacağım size. Birazdan görüşürüz. Evet, yola çıktık, Murano'ya gidiyoruz sevgili dostlarım. İlk durağımız San Alvise Adası. Venedik'in kuzeybatı kesiminde Cannaregio semtinde yer alan sakin ve tarihi bir bölge burası. Özellikle turist kalabalıklarından uzakta kafa dinlemek isteyen ziyaretçiler için ideal bir yer. Bu durakta inmek isteyenler San Alvise Kilisesi'ni ziyaret edebilir. Adanın en önemli yapısı bu ve on dördüncü yüzyılda kurulmuş. Gotik tarzıyla dikkat çekiyor. Kanallar boyunca yürüyüş yapmak ve Venedik'in daha az bilinen yönlerini keşfetmek için mükemmel bir yer. Bir sonraki durağımız Orto Adası. Burası da turist kalabalıklarından uzakta yerel yaşamı koruyan bir alan. Doğal güzelliğini ve sakinliğini anlatmaya ise kelimeler yetmez. Ancak bu adayı diğer bütün adalardan ayıran bambaşka bir özellik var. Tintoretto'nun mirası burada. Ünlü ressamın evi de bu bölgede bulunmuş ve Madonna dell'Orto Kilisesi onun sanatsal mirasının bir merkezi. Şimdi de Fondamenta Nove durağına doğru hareket ediyoruz dostlarım. Burası Venedik'in kuzey bölgesinde yer alan bir kıyı hattı. Fondamenta Nove bir ada değil, daha çok Murano, Burano, Saint Michel gibi adalara geçişi sağlayan bir transit merkezi diyebiliriz. Durakta beklerken lagün manzarasının keyfini çıkarabilirsiniz. Özellikle de gün batımında muhteşem bir görsel şölen sunuyor.
Baksanıza şu görüntülere. Hepsi birer eşsiz fotoğraf karesi gibi. Mesela denizin üstünde kurulmuş şu restoranda bir şeyler yiyip içmek istemez miydiniz? Vaktim olsa ben isterdim doğrusu. Şimdi de Cimitero durağına, yani Saint Michel Adası'na gidiyoruz. Burası bir mezarlık adası. on dokuzuncu yüzyıldan itibaren Venedik'in ana mezarlığı olarak kullanılmış. Napolyon döneminde şehirdeki hijyen sorunları nedeniyle Venedik'teki tüm mezarlıklar buraya taşınmış. Burada ayrıca Venedik'in en eski Rönesans yapılarından biri olan Saint Michel Kilisesi'ni ziyaret edebilirsiniz. Bu ada birçok ünlü kişinin son dinlenme yeri olarak biliniyor. Ünlü Rus besteci Igor Stravinsky ve ünlü Amerikalı şair Ezra Pound da bu mezarlık adasında yatıyor. Saint Michel Adası, ölüm ve yaşam arasındaki bağlantıyı hissedebileceğiniz mistik bir ortam sunuyor. Huzur, sessizlik ve dinginlik. En çok bu üçünü hissediyorsunuz bu adada. Şimdi de yavaş yavaş Colonna durağına yaklaşıyoruz. Burası Murano Adası'ndaki önemli Vaporetto, yani deniz otobüsü duraklarından biri. Murano Adası Venedik'e yaklaşık bir buçuk kilometre uzaklıkta olup birbirine köprülerle bağlı sekiz küçük adacıktan oluşuyor. Colonna durağı ise adaya girişteki ana noktalardan biri. Ve artık Sacca Serenella bölgesindeyiz. Burası Murano Adası'nın kuzey kesiminde yer alıyor. Yani başka bir deyişle artık Murano Adası'ndayız. Bu görüntülerden de anlayacağınız üzere Sacca Serenella cam işçiliğinin yanı sıra tekne imalatı ve bakımıyla da tanınıyor. Venedik'in ünlü gondollarının ve diğer ahşap teknelerinin üretimi ve onarımı da burada yapılıyor. Bu tekne yapım ve bakım atölyeleri Venedik'in denizcilik kültürünün yaşatılması adına çok önemli bir fayda sağlıyor. Ben özellikle Serenella'yı çok sevdim. Çok ferah, çok aydınlık geldi bana. Evet sevgili dostlarım, artık Serenella'ya elveda diyoruz ve hemen sonra Murano Adası'nı gezmek üzere ineceğimiz son durak olan Venier'e gidiyoruz.
Birazdan motordan inip Murano'yu yürüyerek dolaşmaya başlayacağız dostlarım. Ama ben size Murano'nun tarihçesini ve Murano ile ilgili çok ilginç detayları şimdiden anlatmaya başlayayım diyorum. Murano yaklaşık sekiz yüz yıldır kendine mahsus cam işçiliğinin ana merkezi olan camın cam bulduğu bir ada. Öyle ki camdan ada desek abartmış olmayız. Murano'da cam yapma sanatı geleneğinin başlaması on üçüncü yüzyılın sonlarına dayanıyor. O zamanlar cam ustalarının becerisine duyulan saygının kanıtını şöyle anlatabilirim. Sıradan bir Venedik vatandaşının soylu bir ailenin kızıyla evlenmeyi düşünmesi neredeyse imkansızmış. Böylesi müthiş bir hayali gerçekleştirebilecek yegane kişiler ise bu mahir cam işleme ustalarıymış. Zamanla cam işleme sanatı geleneği usta camcılardan fırınlarda çalışan ve gelecek vadeden gençlere geçmiş. Ve bu kişiler öğrenmiş oldukları tekniklere hayal güçlerini ve mükemmeliyetçiliklerini de ekleyerek bu mirası ölümsüzleştirmişler. Bu arada fark etmişsinizdir. Tekneden indik ve etrafı dolaşmaya başladık bile. Şimdi sizi birazcık doğal ortamla baş başa bırakayım. Sonra anlatmaya devam edeceğim tabii. Bence bu kadar çan sesi yeter. Tahminimce benim sesimi tercih edersiniz. Şimdi bakın, bunlar bizim ailecek gezerken cam atölyelerinde, cam fabrikalarında ve mağazalarda gördüğümüz işlenmiş muhteşem cam örnekleri. Umarım beğenirsiniz. Çünkü sizlere göstermek için özellikle en sevdiklerimizi ayırdık. Ama bu arada ben size biraz bu camların nasıl işlendiğinden bahsetmek istiyorum. Murano'da her taraf bu zarif eserlerin sergilendiği atölyelerle dolu. Doğrudan yapımına şahitlik etmek de mümkün, tarihi fabrikalarda uzun bir serüvene çıkmakta. Muranolu bir cam ustası, demir çubuğunun ucundaki erimiş yuvarlak cam kütlesine üfleyerek ve camı düzenli ritimlerle çevirerek uzun baloncuklar haline getirip daha sonra makasla yaptığı usta işi hareketlerle şekilsiz cama adeta ruh veriyor. Yüzlerce yıllık gelenek sayesinde kumu parıltılı, eşsiz sanat eserlerine dönüştürüyor. Şimdi sizlere Murano'nun tarihçesini anlatmaya devam etmek ve tarihi güzelliklerini, tarihi eserlerini anlatmak istiyorum. Ama bu görsellerin devamını izlemek isteyenler videonun sonuna bakabilirler.
Murano Adası barbar istilaları sırasında kurulmuş ve her zaman Venedik Cumhuriyeti'nin idari topraklarının bir parçası olmuş. Adada cam yapma sanatı geleneğinin başlaması ise on üçüncü yüzyılın sonlarına dayanıyor. Aslında sarayın yangın korkusundan doğan bir cam adası Murano. Venedik şehrindeki binaların çoğu ahşap olduğundan atölyelerdeki fırınlar genellikle felaket boyutuna varan yangınlara yol açıyormuş. Bu yüzden bin iki yüz doksan iki yılında Venedik Dükü, ateş ocaklarının şehirde yangın çıkarması ihtimaline karşı bütün cam işleme fırınlarının şehirden çıkarılıp yanı başındaki Murano Adası'na taşınmasını emretmiş. Yeni öğrendiğim ve bana çok ilginç gelen bir detay da şu. Usta camcılar Venedik camının özelliklerini korumak adına Venedik şehrinden özel izin almadan ayrılamıyorlarmış. Hatta böyle bir durumda, yani izinsiz ayrıldıklarında ölüm cezasına çarptırıldıklarına dair bir rivayet bile var. Ne var ki sonradan birçoğu ülke dışına kaçmayı başararak ünlü tekniklerini başka ülkelere yayabilmişler. Endüstriyi vuran en önemli kriz ise on beşinci yüzyılda Murano camının bir türevi olan Bohemia kristalinin giderek daha popüler hale gelmesiyle ortaya çıkmış. Fakat Murano endüstrisi Murano avizelerini yaratarak en şaşalı günlerine geri dönmüş ve bu eski gelenek günümüze kadar değişmeden kalmış. Adanın nüfusu o zamanlar otuz bine kadar çıkmış. Ve kadehler, yemek takımları, süs eşyaları gibi o dönemde üretilen Murano camı ürünleri o kadar popülerleşmiş ki halkı neredeyse bağımsızlıklarını ilan etmiş diyebilirim. Kendi yönetimlerini kurmuş, paralarını basmış ve o dönemde anayasa denebilecek kanunları yazmışlar. Şu anda adada cam üretimi alanında faaliyet gösteren yaklaşık üç yüz otuz şirket bulunmakta ve bu rakam bütün ada ekonomisinin yaklaşık yüzde seksen ikisine denk geliyor. Cam endüstrisi adaya o kadar uzun zaman önce taşınmış ve fırınlar kent yapısını etkileyecek şekilde o kadar fazla yayılmış ki kolayca değiştirilemeyecek benzersiz bir kent dokusu yaratmış. Peki camın üflenerek şekil verildiği ilk yer Venedik miydi diyeceksiniz. Tabii ki değil. Venedikli ustalar bu cam üfleme tekniğini Mısırlı, Fenikeli ve Suriyeli ustalardan öğrenmişler. Yani doğudaki cam tesislerinden çok şey öğrendikleri malumumuz. Murano'yu özel kılan şey ise yüzyıllar boyunca üfleme yöntemiyle cam üretimi yapan Avrupa'daki tek merkez olması. Estetik güzelliğindeki ayırıcı yeriyle diğer Avrupa ülkeleri tarafından, özellikle de saraylar ve soylular tarafından çok tutulması. Camı en estetik haliyle rengarenk desenlerle süslemeyi başaran Venedikliler, elbette bir ticaret şehri olmaları dolayısıyla bunu tüm dünyaya tanıtmayı da başarmışlar.
Evet, bence bu kadar tarih yeter. Bakın şimdi size kimi göstereceğim. Burada da küçük bir dost buldum. Küçük bembeyaz bir dost. Ve tabii ki sokak çalgıcıları. Her yerdeler. Sadece Venedik'te değil, Murano'da da her yerdeler. Ve bütün ortama neşe katıyorlar. Müthiş sevgi dolular. Kendilerini dinleyenlere öpücük bile gönderiyorlar. Biraz önce görmüşsünüzdür. Dinlendiklerini ve onların müziğinden keyif alındığını görmek onları gerçekten çok mutlu ediyor. Gözlerinden anlıyorsunuz. Ayrıca kendi adıma söyleyeyim, tarihi eserleri onların tınılarıyla gezmek bambaşka bir keyif oluyor. Geldik yeme içme faslına. Adada geleneksel İtalyan mutfağından lezzetler sunan bir sürü kafe ve restoran var. Deniz ürünleri ve taze makarnalar gibi yerel spesiyaliteleri deneyebilirsiniz. Ya da bizim yaptığımız gibi deniz kenarında bir kafe tercih edip güzel bir şeyler içip serinleyerek etrafı kolaçan edebilirsiniz. Orası size kalmış. Ama ben şimdi size buraya gelmişken başka nerelere gidilmelidir onları anlatacağım. Aslında Murano Adası o kadar küçük ki toplam alanı bir nokta on yedi kilometre kare ve ana nüfusu şu anda beş binden az. Size cam fabrikalarında camın nasıl işlendiğinden ve nasıl o muhteşem haline getirildiğinden bahsettim. O yüzden şimdi ilk durağımız Cam Müzesi, yani Museo del Vetro olacak. Eskiden Torcello kardinallerinin konutu olan on yedinci yüzyıldan kalma Giustinian Sarayı, adanın tek müzesi olan Museo del Vetro'ya ev sahipliği yapıyor. Müze tamamen cam yapım sanatına adanmış ve Murano Adası'na giden hemen her turistin mutlaka uğradığı bir yer. Cam işleme tekniklerinin çeşitli araçlarla gösterildiği ve birinci yüzyıldan bu yana elde edilen çeşitli cam ürünlerinin sergilendiği müzenin koleksiyonunda ayrıca on dokuzuncu yüzyıl ve sonrasında şehrin en ünlü cam sanatçılarının bağışladığı cam ürünler de yer alıyor. Muhteşem bir sanat ziyafeti için bu müzeye kesinlikle uğramanızı tavsiye ediyorum. Ve ardından bence ikinci durağınız Santa Maria Bazilikası olmalı.
Aziz Donato ve Azize Mary'e adanan bazilika, Murano'nun ana kilisesi ve tarihi yedinci yüzyıla kadar uzanıyor. Yerleri ve kubbesi Bizans stili mozaiklerle kaplı olan mermer bazilikanın içi de klasik Bizans mimarisi örnek alınarak yapılmış. Zamanınız varsa kilisenin içine girip gezmenizi öneririm. Ama yoksa da en azından dışarıdan görmelisiniz. Adadaki başka bir önemli yapı da San Pietro Martire Kilisesi. bin beş yüz altı yılında yapılan bu Roma Katolik Kilisesi, Tintoretto, Bellini gibi sanatçıların paha biçilmez eserleriyle süslü olduğu için kesinlikle ziyarete değer. Ve sıra geliyor Mula Sarayı'na, yani Palazzo da Mula'ya. Aslında Rönesans döneminde yapılmış olmasına rağmen gotik stili bir saray olan Palazzo da Mula, Venedik ve Murano adasındaki tarihi saraylardan çok farklı. Dönemin Venedikli aristokratlarının yazlık evi olan saray, farklı mimari tarzları da bir araya getirdiği için önemli. Belki de dikkatinizi çekmiştir. Venedik'teki çoğu sarayın bahçesi, avlusu yok. Çünkü arazi az ve çok değerli. Çok pahalı. İşte Palazzo da Mula bu açıdan da diğerlerinden ayrışıyor. Çünkü küçük de olsa bir bahçesi var. Ve tabii ki sizlere Canal Grande'den, yani Büyük Kanal'dan bahsetmeden asla geçemem. İnsanı adeta bir masal şehrindeymiş gibi hissettiren büyüleyici bir yer burası. Murano Adası birbirinden kanallarla ayrılan ve köprülerle bağlanan yedi küçük adacıktan oluşuyor. İşte bu kanallardan en büyüğü ve en ünlüsü adayı ortadan ikiye ayıran Canal Grande, yani Büyük Kanal. İnanın ben bu kanaldan çok daha fazla hoşlandım. Canal Grande bana Venedik'teki büyük kanaldan çok daha fazla huzur verdi. Çünkü çok daha sakin ve kesinlikle daha az kalabalık. Evet sevgili dostlarım, Murano'da gezilecek, görülecek yerler hakkında size anlatacaklarım bu kadar. Ama biraz da Murano Adası'na nasıl ulaşılır ve Venedik'e göre tam olarak nasıl bir lokasyondadır, biraz da bundan bahsetmek istiyorum. Hatta ben bunları size harita üzerinde güzel güzel anlatabilirim. Aslında Murano Venedik'e baya yakın. Birinci seçenek olarak Fondamenta Nove durağına gidip on iki nolu Vaporetto'ya, yani vapura binebilirsiniz. Bu duraktan her yarım saatte bir vapur kalkıyor ve ulaşım indi bindi ile birlikte en fazla on dakika sürüyor. Ya da ikinci bir seçenek olarak siz de bizim yaptığımız gibi Venedik'teki San Giobbe durağına yürürsünüz, oradan vapura binersiniz. Aslında Murano Venedik'e sadece on bir kilometre uzaklıkta. San Giobbe durağından binerseniz Murano'ya ulaşmanız yaklaşık kırk beş dakika alıyor.
Peki kalınacak yer var mı? Diyelim ki Murano Adası öyle birkaç saat gezmekle yetmez bana. Orada biraz kalmak istiyorum diyorsunuz. Adada Murano Palace ve Murano Suites gibi sayıca az ama son derece kaliteli oteller mevcut. Üstelik Venedik'e kıyasla fiyatlar da çok daha uygun.
Murano gezimi sonlandırmak üzereyim. E, elimden geldiğince size buralarda neler yapıldığını, adaları anlatmaya çalıştım. Peki ben ne hissediyorum bu gezinin sonunda? Yani bizim de Prens adalarımız var biliyorsunuz. Onlarla aşık atabilir mi? Hayır. <laughs> Eskiden çok ünlüymüş belki. Bütün kız anneleri gelip burada çocuklarına çeyizler alırlarmış. Evet. Ee, sonra cam işçiliğinin olağanüstü olduğu söyleniyordu. Elimden geldiğince gezmeye ve anlatmaya çalıştım sizlere. Yani bizim de bir paşa bahçemiz var biliyorsunuz ve inanın onunla hiçbir şekilde aşık atamaz. Biz bir numarayız. Kesinlikle bunu kabul etmemiz lazım ve gurur duydum kendi ülkemle, Paşabahçe'deki o muhteşem koleksiyonlarla. Aa, tamam, e, Venedikliler de mutlaka tarihte bu konuda çok ileri gitmişler ama biz onları da zaman içinde geçmişiz. Ne mutlu bize. Size gelmenizi tavsiye eder miyim? Deniz yolculuğu birazcık e, meşakkatli. Çok kolay değil, e, çok da keyifli değil. Ama Venedik'e gelmişken Murano'yu da göreyim mi derseniz, e, tabii ki Venedik'e geldiyseniz eğer Murano'ya da gidin. Ama çok şart değil dediğim gibi. Yine de tarihsel olarak size anlatmaya çalıştım burada neler olup bittiğini, neden böyle bir yerin cam işçiliğine ayrıldığını ve tarihte ne kadar popüler olduğunu umarım alıp kabul edersiniz bu bilgileri benden. Kendinize çok iyi bakın sevgili dostlarım. Gelecek hafta yepyeni bir programla ve yepyeni sürprizlerle yine karşınızda olacağım. Hoşça kalın.